Evet arkadaşlar, sıradaki videomuz en büyük, en küçük değer bulma videosu. Tabi burada aralık kavramı da önemli. Onunla beraber anlatacağım. Şimdi sorularla olayı anlamaya çalışalım. Mesela diyor ki toplamları 11 olan iki tane doğal sayımız var. Çarpımları en çok kaç olur? Çarpımları en az kaç olur? Doğal sayı dememiş. Pardon, pozitif doğal sayı, sayma sayıları demiş. Yukarıya bir artı koymuş. Yani x'imiz de 1, 2, 3 buradan seçilecek. Y'miz de 1, 2, 3 buradan seçilecek. Çarpımları en çok kaç olur? Düşünüyoruz. Toplamları 11 ya. Sıfırı düşünemeyiz. 1'e 10 alabiliriz. 2'ye 8 alabiliriz. 3'e 2'ye 9 alabiliriz. 3'e 8, 4'e 7, 5'e 6. Sonra olay ters dönüyor. 6'ya 5, 7'ye 4, 8'e 3, 9'a 2, 1'e 10. Çarpımlarına bir bakın bakalım. Hocam çarpımlarına baktığımda sayılar birbirine ne kadar yakınsa çarpımlar o kadar büyük. Sayılar birbirinden ne kadar uzaksa çarpımlar da o kadar küçük oluyor. Çarpım en çok 30, çarpım en az 10 olur. En çok olması için sayıları yakın tuttum. En az olması için sayıları uzak tuttum. Tabii toplamları sabitken. Bir short videomuz var. İşte ilginç bir en çok sorusu diye ona da bakarsanız toplamları sabit. Toplamlarının 11 olduğunu çok güzel saklayabilirler. Mesela der ki A eşittir der x kare artı x artı 9. B eşittir der 2 eksi x eksi x kare. A çarpı B en çok kaçtır der. Soruyu abartacak ya, öğrencinin gözünü korkutacak ya. Oysa burada öğrenci şu gözle görmeli. Hocam ben bu ikisini toplasam 11. Yani aslında bana şunu soruyor, bu soruyla aynı. Toplamları 11 olan iki sayı varmış. Çarpımları en çok kaçtır? 6 ile 5 cevap 30. Evet, bu ilk sorumuzdu. Ne yaptık? Toplamları sabitse çarpım en çok olacaksa sayıları yakın tutuyoruz. Çarpım en az olacaksa sayıları uzak tutuyoruz. Pozitif doğal sayılar için. Peki hocam çarpımlarını verse çarpımları 48. İşte 1 kere 48, 2 kere 24, 3 kere 16, 4 kere 12, 6 kere 8, sonra 12 kere 4, 8 kere 6 ters dönüyor. Toplamlarına bir bakın bakalım. Toplamları soruluyor bizden. Hocam sayıları uzak tuttuğumuzda çok oluyor. 49, 26, 19, 16, 14. Toplamlarının en küçük değeri 14, en büyük değeri 49. Ne zaman en çok oluyor? Sayıları birbirinden uzak tuttuğumuzda. Ne zaman en az oluyor? Toplamlar en az oluyor. Sayıları birbirine yakın tuttuğumuzda. Evet, bu ilginç. Gerekli notları inşallah yazıyorsunuz kafaya. Videoyu da durdurarak izlerseniz daha faydalı olur. Soru soru. Geldik şu tip bir soruya. X artı Y en çok kaç olur? Tabi burada şeyi de veriyor. Onu unutmuşuz. X ve Y pozitif doğal sayı. Pozitif doğal sayısı diyor. X'i ya da Y'yi yalnız bırakacağız. Katsayılarına bakıyoruz. Birinde 3 var, birinde 4 var. 40'ın bölündüğü olursa güzel olur. Ya da hepsini boş verin gençler. Bunu sağlayan en ufak değer bulmaya çalışayım. Şimdi bir düşüneyim. Hocam X'e 0 versen, 0 veremezsin. Tamam, 0 veremedik X'e. Ama 0 verdiğimizi düşünelim. 0 versek Y kaç olacak? 10 olacak. 3 kere 0 0, 4 kere 10 40. Tamam, 0'a 10'u alamayacağız, o ayrı. Ama bir taktik söyleyeceğim size. Böyle en küçük değer vererek bir tane örnek bulduktan sonra x 4 4 artacak ya da azalacak. Y de 3 3 artacak ya da azalacak. X artıyorsa Y azalacak. X azalıyorsa Y artacak. X'i arttıracağız. X'i kaç kaç artıracağız? Diğer değişkenin katsayısı kadar. Yani 4, 8, 12, 16 diye gidiyor. Bunu kaç kaç azaltacağız? Diğer değişkenin katsayısı kadar. 3, 3. 10, 7, 4, 1, eksi 2. Şunu alamayız. 0 doğal sayı değil. Pozitif doğal sayı değil. Şunu alamayız. Pozitiflikten bahsediyoruz. Eksi 2 olmaz. O zaman 4'e 7 sağlıyor. 8'e 4 sağlıyor. Bir de 12'ye 1 sağlıyor. 3 kere 4 12, 4 kere 7 28, 40. 3 kere 8 24, 4 kere 4 16, 40. 3 kere 12 36, 4 kere 1 4, 40. Toplamları en çok 11 olabilir, 12 olabilir, 13 olabilir. En çok sorduğu için cevap 13. Önemli olan bu taktiği kapmanız. Sağlayan en küçük bir değer bulun. Bir 0 verin, olmadı 1 verin. Sağladıktan sonra x'i 4 4 arttırırken y'yi 3 3 azaltın. Ya da x'i 4 4 azaltıyorsanız y'yi 3 3 arttırın. Çok hızlı bir şekilde bulmanın yolu oluyor bu gençler. Şuna baktık. Bu tür sorularımız da var. Bir kere şöyle bir şeyle karşılaşırsak.
Bak iki yol söyleyeyim size. İster x bölü y'yi bulun. Şunlar çarpım durumunda ya. Y bölü diye 3 de bölü diye gider. 4 bölü 3. Bunun Türkçesi x'e 4k diyorsak y'ye kaç k diyeceğiz? 3k. Yani x 4 ise ama negatif diyor. X eksi 4 ise y eksi 3. Eksi 8 ise eksi 6. Eksi 12 ise eksi 9 diye gider. X ve y hakkında bilgi. İster böyle bulun 4'ü 3 olayını, isterseniz şöyle çarpmanın değişme özelliğinden bulun. 3 kere 4, 4 kere 3. Hocam x'e 4k dersek y'ye 3k deriz deyip yani şu yoldan vazgeçebilirsiniz. Sorun değil. X artı y'nin en büyük olması için negatif tam sayılar ya, sıfıra yakın olan daha büyük ya, sıfıra en yakın ikili bu. Eksi 4 ve eksi 3. Eksi 4, eksi 3 daha, cevap eksi 7 gençler. Geldik şuna. X, Y, Z toplamı en çok kaç olur? X'in, Y'nin, Z'nin çok olması lazım. Şimdi Y 3'ün katı olmalı bir kere. Sonucun tam çıkması için. Y 3'ün katı olmalı. Şuranın çift olması lazım. Şimdi X'e büyük değer versek Y küçülecek gençler. Z de küçülecek. Çünkü X aşağıda ya, X'e büyük değer vermek toplamı ne yapmaz? X'e büyük değer vermek toplamı ne yapmaz? Büyütmez. X'e büyük değer vermek. O zaman biz X'e küçük değer verelim. X'e verebileceğimiz en küçük değer madem doğal sayı sıfır da olamayacağına göre hocam X'e 1 verelim. Peki Y ne olur? Bura 12 olur ki güzel olur. 12 olması için 3'ün 12 katı Y 36 olur. 12 olması için 2 kere Z 12 ise Z de 6 olur. Toplam en çok 43 oldu gençler. Hocam X'e niye büyük değer vermediniz? X'e niye 12 vermediniz? Dikkat edin. X'e 12 verirsek bunlar küçülüyor. Hatta Z tam çıkmıyor. X'e 12 verdik diyelim. 1. Y 3 olur. Y 3 olur 1 vermesi için. Z 1 bölü 2 ki olmaz. Tanıma uygun değil. Doğal sayı değil. Hocam niye 6 vermediniz? Tamam 6 verelim. 2, Y 6, 2, 2'yi verdi. Y 6, Z'de 1. Gene bunu geçemedi. Ama x ne kadar küçülürse y fırlıyor. 3'ün katı çünkü. 1 verdim 12. 12 olması için 36. Yani birinin küçük olması şu diğer ikisini çok büyük hale getiriyor. O nedenle x'e küçük verdiğimde diğer ikisi en büyük değeri aldı. Üçünün toplamı da en büyük değere gitti. Evet gençler, en büyük en küçüğün altyapısı bu. Nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatmaya çalıştım. Yalnız bu işin içinde bir de aralık boyutu var. Yani ufak bir eşitsizlik boyutu var. Şimdi onunla devam edeceğiz.